Merhaba arkadaşlar, benim kanalımın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition Hunger Games oyunuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir şuradan bir oyuna gireyim. Evet, bir dakika on beş saniye. Evet, yeşiliz. Güzel. Şöyle bakıyorum. Ne yazık ki team olamayız. Sen mavisin, boşuna team deme. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayız. Karşınızdayım. Ee, işte çekemedim. beş tane proje almıştım. Ondan zaman yetişmedi. Bir de arkadaşlar şimdi birinci olma ihtimalim az gerçi zaten takım olarak. Birinci olma ihtimalimiz, ben ölürüm yani çünkü elimi sakatladım arkadaşlar. Çatlattım parmağımı. Ondan tam oynayamıyorum. Arkadaşlar çok güzel bir yerdeyim. Var ya şuradan gideceğim. Ya bu hangi mantıkla yapılıyor bu böyle haritalar ya? Şimdi bu adam buradan düz gidecek, ben buradan zıplayarak gideceğim. Mantık süper. Arkadaş çabuk olsunlar ya. Allah Allah. Oo, uçuyoruz. Güzel. Aa, başlamış. Vay anasını satayım. Ben öyle yapana kadar oyun başlamış. Arkadaşlar ben hiç oraya gitmiyorum. Ben direkt geriye gideceğim. Ya abi bir diğer oyunda ben kendi internetimi açacağım arkadaşlar. Olmuyor böyle. Tamam, böyle olmuyor. Kendi internetimi açacağım ben. Arkadaşlar şu an gidiyoruz gördüğünüz gibi taşlık bir bölgede. Arkadaşlar şarkı ekleyeceğim. Ee, eklemiş olurum gerçi siz izlerken. Ama yine de e, yani sıkılmayın diye diyorum. Bilin ki ekleyeceğim. Arkadaşlar orada bir yeşili öldürmeye çalışıyorlar. Hemen bir müdahale edelim. Bakın orada bizim takım arkadaşımızı öldürmeye çalışıyor. Bu kötü bir şey. Yani bakın öldürdü şimdi. Bu benim çok kötü sinir ediyor. Sen kimsin oğlum? Bence hiç bulaşmasam. Evet, güzel öldürüyordum. Kaçıyor. Çünkü çok kötü vurdum arkadaşlar. Şu an benden kaçıyor. Sandığa gideceğim. Ama kırmızılar gerçi yedi. İçine... Ooo. Yeah, yo. <laughs> Çok güzel aldım ama adamı, değil mi arkadaşlar? Adam resmen bana gel beni öldür dedi ya. Sen kimsin oğlum bizim adamı öldürüyorsun? Arkadaşlar dondu işte, yine sevdim ki orada sandık vardı gördüm. Ya şunu. Heh, güzel. Şurada sandık var gördüm.
Arkadaşlar hadi. Aha blue sıfır. Red beş. Kırmızı, yeşiller altı. Oo çok güzel çok güzel kırmızılar. Kızım yok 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 çabuk. Ya neyse. Diamond'ımız var. Güzel. Aha sandık. Chest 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 chest. Bak tepede de var, gördüm. Arkadaşlar abo biri var, gördüm. Geliyor. Üstümüze geliyor değil mi? Üstümüze mi geliyor? Yok. Yok yok gelmiyor, güzel. Güzel, şunu tepeye çıkalım hadi. Haydi arkadaşlar. Kazanacağız arkadaşlar haydi. Aha kırmızılar üç. Ay hadi kırmızılar üç. Haydi ya hadi arka takım arkadaşlarım. İnsan buraya nasıl tırmanacak ya? Bir Allah. Lan oğlum chest'i saklaya saklaya böyle yerlere mi saklıyorsunuz? Hiç uğraşamam. Kaçırmış olabilirim. Ama kaçırdıysam kaçırırım ya. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar şuraya bir tırmanabilsem güzel olacak da. Şöyle şöyle tabi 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 yok. Yok burada da yol yok. Lan oğlum oraya sandık koyuyorsunuz. Adamın nasıl tırmanacağını insan bir gösterir be. Allah Allah yol koymamışsınız ki çıkak. Ne yani ne? Parkur yapınca bir şey mi olacak? Al işte. Arkadaşlar şurada sandık var. Benim içime... Aa gördüm. Chest gördüm. Vallahi gördüm. Lan toprakmış. Şurada biri mi var? Yok. Ha, iki kişi kaldı. Bir kişiyi de ben öldüreyim be. Bakıyorum. Buraya tırmanmak. Ha şuradadır. Şuradan tırmanılır mı? Bence tırmanılır. Yani sizi bilmem ama. Bence de tırmanılır. Bakın gördünüz mü? Ama şuradan çok iyiyim. Süper. Kırmızılar bir kişi kaldı. Güzel. O kırmızı da orada. Son kişiyi ben mi öldüreceğim arkadaşlar? Büyük kapışma olacak gibi geliyor. O son kişiyi de ben alacağım arkadaşlar. Canım çekiyor. Gel lan buraya. Seni ben alacağım. Seni ben alacağım. Son kişiyi ben alacağım. Son kişiyi almak çok iyi, büyük bir başarıdır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yani şu son kişiyi alayım da ağzına. Ah, ah, ah. Neredesin oğlum sen? Al, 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 al. Evet, son kişiyi de alacağım. Kaçma, kaçma, kaçma. Gel buraya gel. Oğlum vursana. Yeah! Bu kadar. Bu be. Ya merak etmeyin ya. Süperdim be. Çok iyi. Evet arkadaşlar. Yine kazandık. Takımımız kazandı. Güzel maçtı. Şimdi de oyunumuza tekrar giriş yapalım. altı dakika olmuş çünkü az gelir değil mi arkadaşlar? Siz videoyu seversiniz. Evet, bir dakika on beş saniye. Ya ben niye böyle yerlere geliyorum arkadaş?
Allah Allah. Başka yer bulamadınız. Getire getire önüme ağaç getirttiniz. Şöyle şuradan uçacağım var ya, Allah Allah. Hungry dog, aç köpek. Lan aç. Oğlum sen kafana uçacağım. Arkadaşlar otuz saniye kaldı. otuz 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 koşun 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 koşun. Ya arkadaş kendi internetime bağlanacağım. Bu ne ya? Yani arkadaşlar değil mi? Hadi be. Hiç öyle bakma sen de takım. Olmayacağım oğlum. Yo. Yo. İstemiyorum. İstemiyorum. Oha. O ne lan? Ben oraya nasıl çıkacağım? Acaba deathmatch yeri mi? Bence deathmatch yeri. Bak bak. Ya oyundan attı ya. Üf. Bekleyin be arkadaşlar, ben kendi internetime bağlanayım. Bir yazın kendi internetime. Şimdi gidelim. Şimdi arkadaşlar zaten şarjım kaç? yüzde on yedi kalmış. Hah, girdi. Güzel ve şimdi hiç donmaz arkadaşlar inşallah Allah'ın izniyle. Arkadaşlar orada değil, burada duracağım. Hah, kırk beş saniye olan bir yer. Önüme yine bir odun getirttiler. Ya bana bak, orada yer var. Aa, bura boş. Niye bizi beni buraya getirtiyorsunuz? Neyse. Arkadaşlar ortaya gideceğim. Ardından bakın şurada adamın döndüğü tarafa gideceğim. Şöyle ama bakın bunda gidilmiyor. O donduğu için gidiliyordu. Hadi arkadaşlar sekiz dakika. Arkadaşlar artık on beş dakikadan fazla video atabileceğim. Ayarladım. Vay. Takım oldu. Vay vay. Vay. Bir Türk olsa da takım olsak. Koş. Koş. Koş koş koş. Aç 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 aç. Al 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 al. Al arkadaşlar, ne aldığımı bilmiyorum. Kafama göre aldım. İnsan bir şey bırakırsın. Ha, mal almamışlar. Koşun. Evet arkadaşlar koşuyoruz. Oo bak bak bak, sandık unutmuşlar. Ya donma lan. Heh. Aa troll. Aa troll troll troll. Anana. Beni oyalamak için yapmışlar. Beni oyalamak için yapmış arkadaşlar. Arkadaşlar şunu alacağım. Vay, sandığı sakladıkları yere bak. Bir şey almama gerek yok. Ha, burada deminki yer değil mi? Hiç sevmem arkadaşlar burayı. Nefret ederim. Geliyor.
Arkadaşlar. Şunu adamı alacağım herhalde. Allah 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 Allah. Evet arkadaşlar koşuyorum. Koşuyorum. Evet aldım. Aldım arkadaşlar. Bu güzel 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 güzel. Vay vay. Al. Oha oğlum bu ne? Laga mı girdiniz oğlum siz, ne oluyor? Neyse.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar büyük ihtimalle sizde oyun sesi var değil mi şu an? Ben bir oyun sesinin... Arkadaşlar neyse bir şey olmaz oyun sesi. Ee, kısarsınız. Müziği çok açarım. Güzel olur değil mi? Arkadaşlar orada iki kişi var, onları şimdi bir öldüreyim be.
Sen sarı mısın abi?
Koş. Koş. Hayır şu an takımsız Metin'im. Herkes sarı. Yok. Alamayabilirim gibi geldi bana. Evet alacağım. Arkadan da alıyorum. Al. Al al al. Budur. Çok iyiyim. Aha. Güzel. Süper gidiyorum. İki kişiyi aldık şimdiden. İlk maçta da alırım diye düşünüyorum. Ama biraz zırh bulmamız lazım. Troll mü? Evet troll. Hiç girmem. Fake atarlar sonra bana. İşte o zaman hmm, bence burada bir troll olabilir. Ben o geniş alandan gideyim. Hiç şey gitmeyeyim arkadaşlar. Ama o geri çıkışa gidiyor ha bak. Aa orada sandık mı gördün mü? Evet. Gel buraya sandığım. Ya bu ne işe yarıyor? Lapis midir nedir o mavi şeyin ismi? Hadi bu, bu büyük yeri bulsak tamam diyeceğim de. Ya ne işe yarayacak? Şurayı açıyorum.
Troll.
Hiçbir şey yok.
Üstü troll olmasın?
Aa bura neymiş? Ha, burada troll olabilir Metin değil mi?
Troll. Bu da çok...
Sonra bizim öldürür. Al. Ah.
O ne?
Aa. Vay. Oo. Güzel yere saklamışlar. Güzel, şunları koy ya. Çok fazla yer kapladı. Bir tane şu kılıcı al lan. Heh. Güzel. Abi.
Troll.
Ne troll Metin?
Troll nasıl bir şeydi unuttum.
Troll mü? Böyle hani diyelim bir şey var gibi gösteriyor. Gidiyoruz oraya ölüyoruz mesela. Bizi kandırıyor.
Aa, sandık var orada.
Aha. Vay. Vay. Vay vay vay. Ya arkadaşlar çok chest buldum ama heh. Biraz şöyle ya. Yardım edin biraz bize ya, değil mi? Tak şunu. Zincir daha mı iyi? Bence bu. Ya tak gitsin ya. Altını bu ara sever olduk. Gireyim mi? Girdim.
Yok, hiç gitmeyeyim bence de oraya ama bakayım şöyle el, ellemiyor. Bence de hiç gitmeyeyim. Sonra ölürüm falan. Oha, burada kapı gördüm.
Hasan. Ana kapı gördüm ben.
Lan boğulacağız lan. Oğlum çıksana.
Onun altında bir şey var.
Vay anasını satayım be. Hah. Çık lan. Aha. Troll mü yedim? Yok yok, tamam tamam. Bakıyorum. Bir bakıyorum evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok kötü bir burada kaldıysak. Ya yok yok kalmamışız zaten. Hoppa işte bu. Orada kapı gördüm.
Ana kapı.
Şimdi.
Oraya kapı.
Vay. Şunu aç.
Aa, troll sandım ben de.
Aa. Ya. İnsan biraz güzel bir şey çıkartır ya. Göz. Arkadaşlar daha demin de video çektim. Herhalde daha demin kel miydi? Bilmiyorum. Bir sürü oynadım ya. Hiç gözlük çıkmadı arkadaşlar. Aynı yerde. Ha. Hatırladım aynen. Aa, sandık mı vardı? Şurayı bir kıralım, belki olabilir. Yok, kırılmıyor. Güzel. Burada yok ama şurada bence biraz daha sandık olabilir mi? Yok. Arkadaşlar çok iyiyiz. Ama bir göğüslük daha bulsak süper olur. İki kişi aldık. Hatırlattığım üzere. Ben hızlandırabilirim burayı belki. Ee, şey arkadaşlar altta sandığı gördüm, yorumlara yazmayın sandığı görmedin diye de gördüm onu, daha demin aldık ya. Ee, aa. Gidiyorum arkadaşlar bu sefer. Hmm.
Ay şuraya sandık olmaz.
Hmm, hmm. Burası.
Sandık emin misin?
Ya ne oluyor burası? Gıcık oldum.
Troll. Ben de seni tröre sokayım.
Aa.
Sana troll yapacaklar.
Meten, sessiz olur musun? Kardeşim.
Video mu çekiyorsun sen?
Evet.
Oha ya.
Ya bir sandık bulamadık ya. Bir sürü sandık bulduk bakın ama ortayız işte.
Bulduk ya.
Şuraya gir. Şunu al. Az kişi kalsın hadi. Ha gayret. Yok. Deve. Bir şey çıkmıyor. Yok yok. Bu sefer ballılığım. Yok yok. İki sandıkta da hiçbir şey çıkmadı.
Aynısı çıktı sadece değil mi?
Ben olsam var ya buranı, buraya çok troll koyardım. Şu tarafa git git git.
Ne koyardım?
Hmm. Bakıyorum. Vay vay.
Vay başım.
Yine sandık bulduk. Bu göğüslük çıksın be.
Hayır. Hayır.
Ya döveceğim sizi ya.
Nasıl bir gözlük?
Göğüslük göğüslük şu zırh. Bak şuraya. Şuraya. Arkadaş. Al işte.
Hadi be. Hı hı. Zıpladım, tekrar takıldım. Lan hadi. Ha. Hiç güzel bir şey yok ki ya.
Ay bana dök, gelsene bana.
Tamam, senin telefonunu da yüklerim. Arkadaşlar bir sandık. Bu, bu daha demin geldiğim, burada geldiğimiz yer. Arkadaş iki kişi mi kaldık?
Aynen.
Bence arkadaşlar yeni sandıklar gelmiştir ortaya. İçim öyle diyor. İçimden bir ses. Diye maç geliyor ama zaten. Hadi arkadaş. Kaç kişi lan? Aha, mal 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 mal. Geri zekalı, geri geri. Evet arkadaşlar, birinci olduk. Yalnız bu biraz benim için şey oldu. <laughs> Ballılık oldu. Ve birinci oldum arkadaşlar bugün de. Ve on altı dakika olmuş. Arkadaşlar Allah'tan on beş dakikanın üstü yaptım. Arkadaşlar bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Ee, yeni bir video ile tekrar karşınızda olacağız. Abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. yüz dokuz abone güzel. Ee, bin abonede size bir sürprizim olacak. Bir Clash Royale çekilişi yapabilirim. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. İyi, iyi izlemişsinizdir inşallah. Sevmişsinizdir. Bugün birinci olduk. Bugünlük benden bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.